Tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ayıcık çalışmamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda birleştirmeyi tamamlamıştık. Geri kalan kısımları ben de diktim zaten. Şöyle tamamlanmış halini göstereyim. Oldukça sevimli bir çalışma oldu. Ee, yaklaşık yirmi santim civarında, on sekiz ile yirmi santim arasında. Kullandığınız ipe göre de tabii değişiyor bu. Şimdi artık şapkasını yapmaya başlayabiliriz. Gövde için kullandığım ipimi alıyorum. Sihirli halkamı yaptım. İçine altı tane sık iğne doldurmakla başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Kapatıyorum. Şimdi ikinci sıramda sekiz sık iğneye çıkacağım. Bunun için de bir, iki tane tek sık iğne örüyorum. Üçüncüye çift batıyorum. Burada bir artırma yapmış oldum. Tekrar kalan üç ilmeğimin ikisine tek sık iğne örüyorum. Sonuncuya, yani altıncı ilmeğe çift batıyorum ve toplamda sekiz sık iğne elde etmiş oluyorum. Şimdi bir sıra sekiz sık iğne örelim artırma eksiltme yapmadan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi yeni sıramızda on sık iğneye çıkacağım. Yani iki artırma yapacağım. Yine orta ve sondan yapacağım bu artırmayı. Yani bir, iki, üç tek sık iğne ördükten sonra dördüncüye çift batacağım. Tekrar aynısını yapacağım. bir, iki, üç tekten sonra bir tane çift sık iğne yapacağım. Şimdi iki sıra on sık iğne öreceğim. Yine artırma eksiltme yapmadan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. İlk sıramız tamamlandı. Bir sıra daha örelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on.
Şimdi yeni sıramda on iki sık iğneye çıkacağım. Bunun içinde bir, iki, üç ve dört tane tek sık iğne ördükten sonra bir tane çift öreceğim. Tekrarlayacağız bunu. bir, iki, üç ve dört. dört tekten sonra bir tane çift öreceğim. on iki sık iğneye ulaşmış olacağım. Şimdi iki sıra yine artırma eksiltme yapmadan on iki sık iğne öreceğiz. Her sık iğneye bir tane batıyorum. Böyle üçgen bir uyku şapkası yapacağız. Kukuleta gibi. İlk sıramız tamamlandı. Bir sıra daha örelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi burada on sekiz sık iğneye çıkmak istiyorum. Bunun için de bir ör, bir artır yapacağım sıra başına kadar. Şimdi bir tane öreceğim. Bir tane çift yapacağım. Bir tane tek, bir tane çift. Bir tek, bir çift. Sıra başına kadar bu bir tek bir çifti devam ettirdiğimizde zaten on sekiz sık iğneye ulaşmış olacağız. Son kez bir tek, bir çift. Şimdi yine bir sıra, e, estağfurullah, iki sıra e, on sekiz sık iğne öreceğiz artırma eksiltme yapmadan. Her sık iğneye bir tane batıyorum ve iki sıra bu şekilde devam ettireceğim. Bir sıramızı tamamladık. İkinciye geçtik. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Şimdiki sıramızda üç tane e, artırma yapacağız ve e, yirmi bir sık iğneye çıkacağız. Bunun için bir, iki, üç, dört ve beş sık iğne yaptıktan sonra bir tane çift yapacağım. Tekrar edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş sık iğneden sonra bir tane çift yapacağım. Tekrar edeceğim. bir, iki, üç, dört ve beş sık iğneden sonra yine bir tane artırma yapıp yirmi bir sık iğneye ulaştım. Şimdi tekrar iki sıra yirmi bir sık iğne örüyorum. Yine artırma eksiltme yapmadan. Bekleteceğim sizi bir dakika. Kusura bakmayın, benim ufaklıkla çekim yapmak çok zor oluyor. Şimdi bağırıyor kapıdan çıktığı için. Şimdi bir sıram daha var. Ee, bunu tekrar örelim. yirmi biri ve bundan sonra yine bundan sonraki sırada yine bir üç artırma yapıp yirmi dört sık iğneye çıkacağım. Bu arada cumanız hayırlı olsun. Bugün videoyu çekerken bugün cuma, bakalım hangi gün göreceksiniz siz. Şimdi yirmi bire çıktık. Dediğim gibi bu sırada yirmi dört sık iğneye çıkacağım. Bunun için de bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne ördükten sonra bir tane artırma yapacağım. Ve, e, tekrar altı ör bir artır, altı ör bir artır yapacağım sıra sonuna kadar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bir artırma yaptım.
Tekrar altı ördüm ve bir artırma yapıyorum. Şimdi yine iki sıra boyunca yirmi dört sık iğne öreceğim. Hep bu şekilde artırmalardan sonra iki sıra düz örüyorum. İlk sıramız tamamlandı. Şimdi bir sıram daha kaldı, onu da örelim. Şimdi tamamladık bu kısmı. Geldik yeni sıramıza. Yeni sıramızda otuz sık iğneye çıkacağım. altı tane artış yapmış olacağım. Bunun için de bir, iki tane tek ördükten sonra bir tane çift öreceğim. Tekrar bir, iki, iki tekten sonra bir çift öreceğim. Yani sıra başına kadar iki tek bir çift devam edeceğim ve otuza ulaşacağım. iki örüyorum, bir artırıyorum.
Sıramı tamamladım. otuz sık iğneye çıktım. Şimdi iki sıra yine artırma eksiltme yapmadan otuz sık iğnemi öreceğim.
عليك يا خير خلق الله، الصلاة والسلام عليك عليك يا سيد الأولين والآخرين، وسلام على المرسلين،
İlk sıramızı tamamladık.
والحمد لله رب العالمين.
Sık iğne sayısı arttıkça örme süresi de tabi uzuyor. Siz kendiniz daha hızlı örüp videoyu ilerletip kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Şimdi sıramızı tamamladık. otuz sık iğneden sonra iki sıra düzümüzü ördük. Geldik şimdi artırma sıramıza. otuz altı sık iğneye çıkacağız. Bunun için de bir, iki, üç ve dört sık iğne ördükten sonra bir tane artırma yapacağım. Tekrar bir, iki, üç, dört sık iğneden sonra bir tane artırma yapacağım. Tekrar bir, iki, üç, dört sık iğneden sonra bir artırma yapacağım ve sıra başına kadar dört ör bir artırı devam ettirip otuz altı sık iğneye ulaşacağım. bir, iki, üç, dört, bir tane artır. bir, iki, üç, dört, bir tane artır.
Şimdi sıra başına kadar yine sık iğne öreceğim. Bu sefer bir sıra öreceğim. Şimdiki sırada kırk iki sık iğneye çıkmak istiyorum. Bunda da e, beş ör bir artır yapacağım. üç, dört, beş. Bir tane çift batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane çift batıyorum. Sıra başına kadar beş ör bir artır devam ettireceğiz. E, ve kırk iki sık iğneye ulaşacağız. beş örüyorum. Bir artırıyorum. üç, dört, beş örüyorum. Bir artırıyorum. Sondakinde devam edelim. Şimdi tekrar bir sıra kırk iki sık iğne öreceğim. Artırma eksiltme yapmadan. Bakın oldukça büyüdü.
kırk bir ve kırk iki. Şimdi şöyle bakın. Bir kafasına yerleştirelim. Şöyle. Tam şöyle olacak. Burası da şöyle gelecek. Artırmamız aslında tamamlandı. Şimdi e, burada düz öreceğiz kısma geldi. E, beyaz takacağım. E, bir sıra beyaz öreceğim. Daha sonra da yine bir sıra yeşil öreceğim ve aslında bitireceğim. O yüzden beyaz ipliğimi alıyorum. Burada yeşil ipliğimi koparmayacağım. Bir sıra sonra devam edeceğim için bir sıra kırk iki sık iğne öreceğim yine beyazımla. Şöyle sıkılıyorum. Arada ilerletiyorum arka kısımdan da. Beyazla tüm sırayı kırk iki sık iğnemi örüyorum.
Sıramı tamamladım. Artık tekrar yeşil ipime geçebilirim. Beyaz ipliğimin fazlasından kurtulacağım. Daha sonra bunu zaten arkada düğümleriz. Şu şekilde. Kaldığımız yerden yeşille devam edeceğiz. Yine bir sıra artırma eksiltme yapmadan yeşille örüyorum. Başa kadar yine öreceğim ve tamamlamış olacağım şapkasını da. Şu şekilde tamamladım. Uzun bir iplikle dikiş payı bırakıyorum. Şöyle göstereyim. Şuradan da iğnemi alayım. Buraya içine elyaf doldurmadan kulağına dayanacak şekilde buraya dikeceğiz. Şöyle ayarlayacağız. Ne çok gergin ne de çok bol olsun. Şu şekilde dikeceğiz. Burası şöyle aşağı gelecek. Ve buraya da ben şöyle bir e, yıldız ördüm. Bunu buraya dikmeniz gerekiyor. Herhangi bir yıldızdan örebilirsiniz ya da bir sonraki videoda yıldız yapılışını da anlatacağım. Bunu bu şekilde buraya dikmeniz e, yeterli. Oyuncağımız tamamlanmış oluyor. Yıldız yerine isterseniz ucuna e, pompon da yapabilirsiniz. E, eğer e, bunun böyle açılıyor olmasından rahatsız oluyorsanız şu kırılan noktasından hafifçe bu kısımdan da bir e, dikiş yapabilirsiniz. Bunu buraya bu şekilde dikip aslında ayıcığımızı tamamlamış oluyoruz. Şöyle hemen Dikişine de başlayalım. Geri kalan kısmı artık siz kendiniz halledersiniz. Bir kafadan alıyorum. Bir şapkadan olacak şekilde arada herhangi bir boşluk bırakmadan bunu buraya tutturacağım.
Cenab-ı Hak
Şu şekilde dikeceğim.
Aleyhisselatü Vesselam'ın referansıyla insanlara elbiseler ve
Muhtemelen
sosyal medya hayatımızda alışverişten fazlasına, bankasından fatura ödemeye kadar hayatımızın içerisinde hepimizin çok yakından yaşadığı bir gerçek. Ve hemen hemen her insanın artık sosyal hesabı var. Ve teknolojinin gelişmesiyle birlikte de artık birbirine yüz tutmuş aygıtlara sahip. İstatistiklerin bize söylediğine göre nüfusumuzun yüzde